Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, Varroa Red uygulaması yapmıştım. yirmi dört saatte olanı göstermiştim. Ee, şimdi kırk sekiz saatte bakın daha da çoğalmışlar. Özellikle şu iki tepside daha fazla bakın. Evet, attığım videonun devamı bu. Bakın bu diğer tepsi. Görüyorsunuz varroaları. O kadar çok ki dün yüz elli iki yüz tane diyordum. Bugün herhalde bir üç yüzü geçkin, üç yüz elli falan vardır. Varroa dökülmüş. Özellikle şu iki tepside çok var. Şu biraz daha az. Tabii, e, şu bu, bu tepsidekine karıncalar vardı üzerinde. Biraz karıncalar çekmiş olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, varroaları görüyorsunuz. Ne kadar çok olduğunu. Hepsi ölü, canlı bile yok. Görüyorsunuz arkadaşlar diğer tepsi. Herkese tavsiye ediyorum yani. Ben ilk kez uyguladım bu Varroa Red'i. Gayet güzel.